Sevgin ve görevin arasında arafta bırakmaktan vazgeçiyorum Aslı. Geri çekiliyorum. Ama senden değil. Seninle birlikte olma hayalinden vazgeçiyorum.
Bu işe yaramaz. Ne sen ne ben gönlümüze söz geçiremeyiz.
Nasıl yani? Böyle arada mı kalacağız burada?
Yok. Ben gereğini yapacağım.
Ne yapacaksın? Açık açık söylesene Aslı.
Tayinimi isteyeceğim.
Ne? Aslı sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet, farkındayım Selim. Bizim hislerimiz karşılıklı. Bunu ikimiz de çok iyi biliyoruz. Ama yollarımız ayrı.
Hayır. Burada gitmesi gereken biri varsa o da benim.
Selim, ben kararımı verdim. Daha fazla konuşmak istemiyorum.